Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sony Angel açıyoruz. Bunu seçtim. Hayvanlı olan serisini. Şimdi bakalım. Ben hepsine olur diyorum. Yani hepsi bence birbirinden güzeller. Şimdi açalım bakalım. Açtım. Açıyorum burada. Çıkardım. Şimdi tahmin edeceğim. Bakalım hangisini tahmin ediyorum. Evet, domuzu tahmin ettim. Orada ismi gözükmemiş çünkü çok küçük yazıyorlar. Domuzu tahmin ediyorum. Bakalım domuz mu çıkacak? Bakalım bakalım. Evet, domuz çıktı. O zaman doğru tahmin etmişim yani. Hemen diğerine geçeceğiz ama onların kafasını birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi birleştirelim. Hemen birleştirelim. İkincisine geçelim. Bu da meyveli. Meyve ve sebze karışık. Açtım, patlattım da. Hepsi olur yani. Ama ben orada turpu istiyorum. Bakalım hangisi çıkacak. Yani daha doğrusu turpu istemiyorum da orada seçenekleri gösteriyorum. Açıyorum. Bunu tahmin edemedim sanırım. Tahmin edemiyorum evet burada. Çünkü gerçekten tahmin etmesi zor bir şeydi. Bakıyorum buradan. Bulamadım. Yani <laughs> bulamadım şu an ne çıkacağını. Evet, burada çok şaşırıyorum. Niye böyle? Evet, turp çıktı arkadaşlar. Hemen kafasını da birleştiriyorum vücuduyla, bedeniyle. Şimdi bunu geçiyorum. Hemen geçtim. Diğer videoya geçiyorum. Zamanım yetmedi çünkü. Bakalım bu da hepsi okey. Arkadaşlar bununla aynı şey çıkmasın. Nedenini söylüyorum. Pardon. Yanlış söylemişim. Evet, açıyorum. Böyle bakıyorum. Bunlar var. Yine seçenekleri gösteriyorum. İnşallah domuz çıkmaz. Çünkü arkadaşlar en ilk açtığımız koyu renkliydi. Bu da açık renkli bir şekilde. Diyorumdan bahsediyorum. Bu koyu renklisi, bu da açık renklisi. Bu da açık renklisi arkadaşlar. İnşallah.
Hadi bakalım. Bu arada Secret da çıkabilirdi. Evet, burada ilk siz görüyorsunuz. Secret çıktı. Yeni Secret çıktı. Bu da çok mutlu oldum. Bir tık mutlu oldum. Çok az baktım. Şeye baktım arkadaşlar ve çok mutlu oldum. Görüşürüz. Bye bye. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.